Benim kanaatime göre banka promosyonları faiz değildir. Çünkü kimse gidip bankaya ben sana işte 1000 TL veriyorum, sen bana 1500 TL vereceksin falan, öyle bir şey yok. Banka promosyonları devletin, kamunun, memur olsun, işçi olsun, maaşlarının ödendiği bankalara sen bu yolla bu paralardan istifade ediyorsun. İstifade ettiğinin bir kısmını da benim memurumla, işçimle paylaşacaksın diye 2000, benim hatırladığım kadar 2006'da mesela Başbakanlık genelgesi vardır. Bunun üzerine yapılan bir işlemdir. Ben bunun faiz olduğu kanaatinde değilim.
Yani bankanın hani bu para bende şu kadar kalsaydı ben bu kadar faiz verirdim üzerinden bir miktar belirlemesi de halel getirmiyor diyebiliriz.
Yok, şöyle banka kendi kendine hesap yapıyor ama memura şu şartı koşmuyor. O şartı koşarsa zaten faiz olur. Senin maaşın bende 3 gün kalacak, 4 gün kalacak, ne bileyim şu kadar kalacak. Böyle bir şart koşulursa, şu kadar kalma şartıyla biz sana promosyon veririz derse o zaten faiz olur. Ama benim bildiğim devlet diyor ki mesela Milli Eğitim Bakanlığı, işte siz örneğin Halkbank üzerinden maaşları ödeyeceksiniz öğretmenlerin, diyelim İstanbul'daki. Halkbanka'da diyor ki sen parayı alıyorsun devletten toplu halde. O para senin bir saniye bile durduğu zaman sen bundan epey istifade ediyorsun. Bir de çapraz satış yoluyla o memurlar faturalarını, kredi kartını falan filan sende tutuyor. Bu yolla sen buradan istifade ediyorsun. Ben biliyorum. Dolayısıyla o elde ettiği menfaatten bir kısmını benim memurumla paylaşacaksın diyor. Yoksa memur gidip de benim param sende duracak, 3 gün, 5 gün duracak, ben de senden şunu istiyorum derse o zaten faiz olur. Ama promosyonda öyle bir durum yok.